Cümleten selamünaleyküm. Dağ evinden yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Kaldığımız işe devam edeceğiz bugün. WC inşaatına başlamıştık. Ona devam edeceğiz nasip olursa. Şimdiden herkese iyi seyirler. 5 dakika bir dinlendim. Zaman geçmeden hemen inşaatımıza devam edelim. En son zeminini oluşturmuştuk.
Hey! Oh. Evet.
Zannedersem hamile bir dişi kurt. Oh. <laughs> İlk defa bu kadar yaklaştım. Burada çalışıyordum dağ evinde. Oh. Heyecan yaptım aynı şey. Korkudan değil ama kaçabilirdim. Evet, inşaata <laughs> devam edeceğim ama aşırı heyecanlıyım. Bundan bir önceki video kurt videosu, izleyebilirsiniz. Kısa bir video ama kurt şuraya kadar burada çalışırken şöyle şu araya kadar yukarıdan sesini duydum, gazel sesini, ayak sesini. Köpek mi ney bu derken benden haberi olmamış. Oturmuştum, dinlemiştim, çalışmayı bırakmıştım. Duymadı herhalde beni. Şu ağaçların arasından şöyle üstüme doğru gelirken seslendim ama heyecandan burada bittim yani. Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Biraz çalışmayacağım, biraz oturacağım çünkü acayip heyecan yaptım. İlk defa kurda bu kadar yaklaştım. Yaklaşık şu ağacın, büyük ağaç değil, bir ilerideki şu taraftaki şu küçük ağacın önündeydi. Yaklaşık ne kadar diyeyim, 20 metre 15 metre anca. Çok kısa 10-15 saniye 20 saniyelik bir çekim. Bir önceki videomda izleyebilirsiniz. Uf, gerçekten heyecan yaptım. Şimdi çayı bir koyalım. Bir yandan devam edeceğim. İnşaata da devam edeceğim ama yani şu an gözümün önünde hala hayali var. Dişi bir kurttu, hamileydi. Silahım da var burada, evde var. Kaçmadım ya da silah atmadım. Hem bugün hayvanlara zarar verme niyetinde değiliz biz bir çoban olarak. Anca sürümüze zarar verirse o şekilde. Silahım duvarda aslı, şurada aslında atabilirdim. Hem bir zararı yok şu an bana. Hem hamileydi %90 eminim. Çünkü karnı çok şişti. Muhtemelen dişi bir kurt. Videodan iyice bakarsanız tam net çekemedim ama büyük ihtimal hamileydi. Kalbim hala küt küt, 10-15 dakika oldu. Şu çayı bir koyalım, bir oturayım, bir kendime geleyim. 15 metre. Hayatımda ilk defa bu kadar yaklaştım. Yakından görmeyi çok istiyordum. Her zaman şeyimdi, hayalimdi. Şöyle daha net göstereyim. Ben şurada duvarın arkasında çalışırken şuradan şöyle geldi. Şu araya kadar indi, seslendim. Tehlikeli yere geldi artık. Yani 15 metre kaldı. Orada seslendim. Çok yakına da gelirse kaçar insan sesinden ama yakına da geldiği zaman bir de bir tane olup olmadığını bilmiyorum.
Çalışmaya devam edeceğim ama silahım ne olur ne olmaz yanımda dursun. Sanmıyorum artık bir daha gelmez o. Kaçtı gitti zaten ama gerçekten <laughs> hala heyecanlıyım. Yakınımda dursun, ne olur ne olmaz. Şurada dursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin. Bahar kuşlarının sesi geliyor arka taraftan. Aklım hala kurtta. Hala heyecan var. İlk defa bu kadar yakınıma geldi. Açıkçası biraz da beklesem üstüme kadar inecekti ama tehlikeli, gerek yok.
Bugün iş biraz yavaş yürüyor. İçeriği çok daraltmak istemedim. Birazcık daha dışarıdan alsam iyiymiş. Duvar ince olunca duvara göre taş bulmak bayağı zor. Yan yana şu taşları denk getirmek daha zor oluyor ince olunca. O yüzden yavaş yavaş ama şekli oluştu.
Evet, bugün de veda zamanı geldi. Garip bir gün oldu kurttan dolayı. Fazla da iş de yapamadık. Biraz da geç geldim bugün. Nasip ama kurt beni gerçekten heyecanlandırdı. İlk defa dağ evinde bu kadar yakından gördük. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.